Hiç anne babanızın ebeveyni gibi hissettiğiniz oldu mu? Bazen ebeveynler çocuklarını güvenli bir liman olarak görüp her şeyi anlatıyorlar. İş yerindeki stresi, aile içi problemleri, maddi sıkıntıları hepsini çocuklarına anlatarak rahatlamayı tercih ediyorlar. Ve bazı çocuklar anne babalarının omuzlarındaki yükü hissederek büyüyorlar. Eğer çocukken anne babanın dert ortağı olduysan muhtemelen şu anda da hala bu rolü devam ettiriyor olabilirsin. Bugün bunun yansımalarını konuşacağız ve bu döngüden çıkmak için neler yapacağını anlatacağım. Eğer bu video ile beni tanıyorsan ben psikolojik danışman Ayşe Keskin Akyıldız. Burada psikolojiye dair bilimsel bilgileri, kişisel gelişim ipuçlarını ve ruh sağlığına destek verecek içerikleri paylaşıyorum. Belki şu an aklında soru işaretleri var. Ebeveynler çocuklarına duygularını anlatmamalı mı diye. Evet, ebeveynlerin çocuklarına duygularını anlatması bir yerde duygusal yakınlık kurmaları ve kötü duygularında hayatın bir parçası olduğunu göstermeleri açısından önemli olabilir. Ama hayatta her şeyde olduğu gibi bunda da bir denge gerekiyor. İşte bu nedenle ne kadarını ve nasıl anlatacağınızı ebeveyn olarak bilmelisiniz. Duygusal ebeveynleşme çocuğun ebeveyninin duygusal yükünü taşımak zorunda hissetmesiyle başlar ve bu durum yetişkinlikte de devam eder. Duygusal ebeveynleşme çocuğun ebeveyninin duygularını omuzlandığı, sırtlandığı ve aslında bu yükün altında ezildiği, sonrasında da yetişkinlikte de buna devam ettiği durumlarda söz konusu olur. Örneğin böyle sahnelerde genellikle anne baba çocuğa sürekli sıkıntılarını anlatır ve çocuk kendi sıkıntılarını bastıran taraftadır. Çünkü zaten sorunlu bir ev, sorunlu bir aile hayatı ve sürekli stresin, sıkıntının olduğu durumlarda bir de kendisi sorun yaratmak istemez. Aslında duygularını bastırmayı öğrenmiştir. Peki duygusal olarak ebeveynleşmiş çocuklar yetişkin olduklarında nasıl davranacaklar? Muhtemelen zaten çocukken öğrendikleri o bastırma hali hala yetişkinlikte de devam edecek. Ve eğer siz ebeveynlerinize ebeveynlik yapmışsanız yetişkin olduğunuzda artık kendi duygularınızı çok fazla ifade etmeyen, özellikle olumsuz duygularını gizleyen, insanlara sürekli destek olmaya çalışan, yardımlarına koşan ve onların böyle sanki terapistiymiş gibi davranan biri haline gelebilirsiniz. Bu sizi sağlıksız ilişkilerin içine çeker. Çünkü hep veren taraf olabilirsiniz. Her zaman karşı tarafı iyi etmeye çalışan bir misyon edinirsiniz. Ve yine bu bireyler çoğunlukla yetişkinlikte de hala anne babalarının sorunlarını çözmeye adarlar kendilerini. Bunun için bir sorumluluk hissederler. Bunu yapamadıklarında sanki bir suç işlemiş gibi suçluluk hissi duyarlar. Peki bu döngü nasıl kırılabilir? E, bu döngüyü kırmak için yapabileceğiniz ilk şeylerden birisi farkındalık kazanmak. Bu videoyu izlediğinde eğer bunu yaşıyorsan farkındalık kazanmana yardımcı olabilir.
İkinci olarak sınır koymayı öğrenmelisin. Ebeveyninin dertlerinin her zaman çözümü sende değil ve onların dert ortağı değilsin, terapisti değilsin. Sürekli güvenli bir liman gibi olup onların sıkıntılarını, problemlerini dinlemek sorunları çözmüyor. Eğer çözseydi bu yaşa kadar hala aynı sorunlarla yüzleşmek zorunda kalmazdın. Bunun için belki şunu söyleyebilirsin. Bunları anlattığında üzülüyorum ve konuşmak bana iyi gelmiyor. Bu şekilde bir sınır koyabilir ve artık bu döngüye bir son verebilirsin. Son olarak eğer bu durumu hayatınızda yaşıyorsanız ve hayatınızdaki dengeler bozulmaya başlamışsa profesyonel destek alabilirsiniz.